Arkadaşlar hepinize merhaba. İlk defa Clash of Clans oynayan adam ikinci bölüm. Ben bayağı bir geliştim bu arada bunda. Baksanıza bir sürü şey yaptım. Duvarlar falan yaptım. Ama kulübe katılamıyorum. Bunu da hatta inşa ettim. Yorumlarda yazabilirsiniz oynayanlar varsa önerilerinizi. Ben böyle yapıyorum ama laboratuvarın ne işe yaradığını zaten çok bilmiyorum. O yüzden çok şey değil yani. Hemen biz bir saldırıya başlayalım ya. Bence. Aha. Oy, bayağı güzel altınlar bu arada. Çok güzel altınlar. Biz sizi fethetmeye veriyoruz. Hepsini fethettik arkadaşlar. Hemen buraya geç. Artık aldık zaferimizi. Hemen birliklerimizi eğitelim. Kaç tane bundan yapsam? 30 tane bundan, 9 tane, 31 tane ondan, 9 tane de bundan olsun. Tamam. Bunlar olurken biz de başka şeylere bakarız. O kadar altın yağmaladık. Hatta burada altınlarımız var. Şimdi ben bayağı bir iksir topladım. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ordu kampını koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Şey yapacağız. Duvarımızı koyacağız. Buraya. Şöyle. Gel sen abi. Ha. Tamam. Allah. Arkadaşlar yapacağım. Ne oluyor? Işık sönüyor. Aynen. Neden öyle oluyordur? Elma alayım bari. Hı. Yatarak oynuyordum. Ondan olabilir. Hala uyuyor. Neyse bir şey olmaz herhalde.
Ta ki buraya kadar. O zaman çık sonra şunu. Oha! Abi kalk ya. Ya da iptal. İptal. Tamam de. Onun yerine ben de Allah savunmaya gidiyorum. Onun yerine ben kalıcı bir şey yapıp devam edeceğim. Evet. Sonra bunu da koyacağım. Böyle, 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 böyle. Belediye binası inşa etmem lazım bu ev için. Güzel. Artık buralarda koruma altında. Arkadaşlar şurayı yapmak istiyorum. Çok sinir oldum ben oraya yapamadığım için. Klana da giremiyorum. Biz hemen saldırılara başlayalım ya. Hemen bir şeyler inşa etmeye çalışıyoruz. Bak. Sadece 29 tane bundan var. Ama onların da çok fazla topu yok. Bir şey yapamazlar. Bir şey yapamazlar. Bu ne? Altınları alın lan. Lan. Oha. Oha. Ne oldu ya? Of. İşte. Neyse olacağı buymuş. Nasibimiz buymuş. Şimdi ne yapabiliriz mesela? Laboratuvarda bir şey yapabiliyor muyuz? Allah. İkinci seviye. Bütün duvarlar olması gerekiyor yani. Laboratuvarda. Neler yapabiliriz acaba? 20 bin istiyor. Ben buna 20 bin verebiliyorum. Bu olsun. Bu çok iyi.
Oha 2 saat diyor. Ben sizi bekletmeyeyim o zaman. Buraları keserim. Büyük ihtimal. De yok ya. Kesmeye gerek yok. Biz oyun oynayalım o olana kadar. Ama 2 saat video yapacak değilim ya hani. Keseceğim yani. Ne yapacağım? Evet. 8,5. O zaman altınlarımızı alacağız. Çünkü altınımız kalmayacak. Bak o çok vuruyor ama ya. Kırdık da bak şimdi öldürecekler bizi. Biz öldük yani. Yenilgi tabii. Birliklerimin hepsi barbar. Ben birliklerimi görmeden asla yapmayacağım bir dahaki sefere. Şuraya bu kadar 30.000. Maşallah be. O ne öyle? Belediye binasını dördüncü seviye yapmam lazım. Of. Arka planı değiştir derken. Klasik arka plan. Arkadaşlar ben haritanın aşağısında bir gemi buldum. Bunu bazıları biliyordur belki ama ben bilmiyordum. Burada gemi ücretsiz onarabiliyormuşuz. Ama belediye binasını 4 seviye yapıyor bakın. Belediye binasını 4 seviye yapmamız şart. Az önceki video, diğer bir videomda şey yapmıştık. 3. seviyeye çıkartmıştık. Hatta 2. seviye. 2. seviyede 3. seviyeye. Şimdi hayır. Kalmadı değil mi? Çok az kaldı. Burada da full kız olsun. Tamam. Sadece izlemek gerekli. Ne ya? Hiç oynamadım ama güzel görünüyor.
Hadi dalacağız. Onlara gücümüzü göstereceğiz. Arkadaşlar nasıl yenebilirim? Bana tavsiye verin ya. İlla bunu yükseltmek zorunda. Biraz yükseltme yaparız. Güzel lan. Okey.
10 tane taş aldık arkadaşlar. Çok şanslıyız ya.
Hey!
Aha. Nihayet buradasın şef. Savaş bölgesine hoş geldin. Düşmanlarımız savaşmak için can atıyor. Ama bizim klanımız da burada ve savaşa hazır.
Aha!
Şef, şuraya bak. Düşman klanını tespit ettim.
Wow!
Aman tanrım. Düşmanın savaş üsleri her yerde. Burada saldırılar sınırlı. Bu yüzden klanımın onların hepsiyle savaşması gerekiyor. Önce etrafa bir bakalım şef. Sonra da savaş üslerimize bir göz atalım.
Ah!
Hazırlık gününde birlik başlayıp düşmanlarımıza gözcülük yapıyoruz. Savaş gününde saldırıyoruz. Kupalar ve kalkanlar burada sayılmıyor. Sadece zafer sayılıyor. Daha fazlasını öğrenmek için bilgi düğmesine dokun. Klan sana güveniyor şef. Arkadaşlar bunlar bu şekilde. Her günü birbirinden destansı 2 günlük bir savaş en çok yıldız alan klan tarafından kazanılıyor. Kazanan klanı bonus ganimet ve kalan TP ödülleri bekliyor. Saldırıları kazanarak bonus ganimet miktarını artırır. Fakat klanın savaşı kaybederse kazandığının çoğunu kaybederse berabere kalma durumundan saldırılardan toplam yıkım yüzdesi en yüksek olan kazanır. Oh. Hazırlık gününde savaş üsleri birlik bağışına açılır ve normal köyünün tüm parçaları kullanılarak yeniden tasarlanabilir. Bu üsler savaş sırasında savunma yapar ve kaynaklarınla kupalarının güvenli kalmasını sağlar. İnşa ettiğin tüm yeni binaları yerleştirmeyi unutma. Herkes saldırılarını savaş gününde yapar. Savaş gününde yapar. Her düşmana karşı yapılan saldırılardan sadece en iyisi sayılır. Bu yüzden klan stratejisi çok önemlidir. Klan savaşı saldırıları kalkanını azaltmaz ve kupalarını etkilemez.
Savaşın sonunda bonus ganimet hazinene gönderilir. Savaşı kazanman klanın için büyük miktarda TP kazandıracak. Savaş bittikten sonra bir süre için sonuçlara ve savaş tekrarlarına yeniden bakabilirsin. Daha eski savaşlara bakmak için klanın savaş günlüğüne göz at. Tamam, bitti bu kadar. Savaş izleyici. Bu savaşta yoksun. Bir sonrakine katılmak istersen klan liderine ya da yardımcı liderin seni seçmesini söyle. Ne? Tamam. Arkadaşlar, benim yapabileceğim bir şey yok şu an. Ben daha elektronun ne olduğunu bilmiyorum. Benim yapacağım bir şey yok. Maalesef ki. Destek istiyorum. Arkadaşlar bir şey yapamazlar ya. Artık ben de videoyu bitireyim. İlk defa Clash of Clans oynayan adamın ikinci bölümü geldi. Üçüncü bölümü gelmesini istiyorsanız bu videoya en az 5 like gelmesi lazım. Ve hepinize bye bye.